Kadın takıları aslında en geniş alan. Çünkü Anadolu'da birçok farklı etnik köken var. Her etnik kökenin farklı takıları, farklı hoşlandığı malzemeler var. İşte bazısı kemik seviyor, bazısı boncuk seviyor, bazısı gümüş seviyor. Altını aslında biz kadın takılarında çok fazla görmüyoruz. Tercih edilen altın sadece genelde feslerin önüne dizilmiş bir şekilde. Onların da sayısı bellidir. otuz üç tanedir. otuz üç pek geçmez. Hatta tahtacı Türkmenlerinde E, bu gümüş olur. Şimdi baktığımız zaman bir kere her kadının muhakkak bir tepeliği var. Tepelik kadının taktığı fesin üstüne monte edilen, bunu satın alır. Bu genelde gümüşten olur. Çok nadiren de olsa birkaç tane altından görmüş. Bu tepelik kadın evlenirken satın alınır ve fesin üzerine dikilir. Bekar bir genç kız asla fes takmaz. Evlenirken bir tören yapılır. Buna baş bağlama töreni denir. O baş bağlama töreninde kadına fes giydirilir, tepeliği takılır ve diğer takıları takılır. Bu artık onun sokakta gördüğünüz zaman artık bunun evli kadın olduğunu anlarsın. Bu tepeliklerde kadın evlenirken satın alınır. Ya bunlarda da ailenin zenginliğine göre gümüş, işleme oranı, üzerindeki taşların değeri, işte bazısı yakut, bazısı firuze, bazısı opal, değişik taşlar kullanılıyor. Kadın takılarında E, olmazsa olmazlardan biri de fes takıları. Yani fesin başına tepelik takılırken önüne de bu alınlık ya da çıngıl dediğimiz, her yöreye göre bu da farklılık gösterir. Doğu'nunki farklıdır, Ege'ninki farklıdır. Ama muhakkak bu üçlemeyi görürüz. Tahtacı Türkmenlerin kullandığı bir takı vardır. Buna ilmeçer ya da sakındırık denir. Bu genelde boğazın altına bağlanır ve dikkat ederseniz ses çıkarır. E, bu özel bir takıdır. Bu e, sadece her evde bir tane bulunur. Ve kayınvalide bunu ölmeden önce bir gelinine vasiyet eder. Hangi geline vasiyet ettiyse verilmesini, o gelin kayınvalideye de aynı zamanda bakar. Bunu daha çok <clears throat> özellikle çıkardığı sesten dolayı tahtacılar e, genelde ormanlarda kesim işiyle uğraştıkları için bunu çıkardığı seslerden işte akrep, yılan gibi şeylerin kaçtığını, bu yüzden de kadınların kullandığı düşünülüyor. Türkmenler de kendi arasında ayrıldığı için mesela bu İzmir Bademli yöresine ait bir e, ilmeçer ya da sakındırık diyoruz. Buna baktığınızda bunun da boncuktan yapıldığını görüyoruz. Çünkü e, boncuk bizim kültürümüzde çok önemli. Cam boncuk, renk e, çok önemli. Bunu eski şamanların üzerinde de çok görürüz biz. Hala da Anadolu'da bu kültür devam eder. Bu da aynı şekilde boğazın altından şöyle e, fesi tutacak şekilde takılır. Osmanlı'da gerdanlık diye çok geçmez. Biz buna gıdıklık deriz. Bu boğaza takılan e, takılardır. Bunlar da gümüşten olur. Üzeri değerli taşlarla süslenir. Ve el yapımıdır bunların hepsi. Bu mesela bir tam.
Ya buna tam deniyor. Bunlar paylaşılabiliyor bazen, mirasla paylaşılabiliyor. O zaman şunu ikiye bölüyorlar. Farklı bir bezin üzerine dikiyorlar ve işte iki kardeş kullanıyor. Anadolu takılarında daha çok gümüş tercih edilmiş. Fakat şöyle baktığımızda şöyle bir İstanbul takısı gösterirsek size. Yani bu altın üzerine elmas e, kakmalı bir takı. İşte Fransız etkisinin girmesinden sonra kullanılmış bir takı. Ama baktığınızda tabii ki buna baktığınızda hala işte insanların hani günümüzde de kullanabiliriz diyeceği bir takı. Ee, yine bizim takılarımızda boncuğun çok önemli bir yeri var. Özellikle <clears throat> şöyle size güzel bir örnek gösterebilirim. Bu Afyon yöresine ait bir kolye. Ee, bunu kadın tek tek, bu atölye yapımı değildir. Kadın bunu evde yapar bildiğiniz. Bunu cam boncukları tek tek bir araya getirerek, e, dizerek ve <clears throat> bir kumaşın üzerine bunları işleyerek böyle takılar yapabilir. Anadolu kadın takılarında bileziğe çok rastlamıyoruz. Çok nadiren küçük kelepçeler var. Ama genel anlamda bilezik kullanmıyorlar. Ama bir kadının en önemli takısı, yani para olarak e, fesin üzerindeki altın paraları. Yani kadının en büyük güvencesi o aslında. Yani yeri geldiğinde onu oradan kesip gidip kuyumcuya bozdurabiliyor. Mesela Kurtuluş Savaşı sırasında birçok kadın feslerin üzerindeki altınları söküp e, Kuvayi Milliye'ye bağış yapmışlar. Mesela kadının en büyük e, şeyi o.